Merhabalar, ismim İlyas Tapan. Evet sevgili dostlarım, bugün size AYMNet iş fırsatından mümkün olduğu kadar kısa bir sürede bu sunumu size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle 11 yıldır sektördeyiz değerli dostlarım. 11 yıllık bu tecrübelerimizle bugünkü sunumu size bu anlamda anlatıp bunun AYMNet iş fırsatının ne kadar önemli olduğunu size aksettirmeye çalışacağız. Lakin şunu bilmenizi istiyorum. Biz bundan yaklaşık 8 yıl önce AYMNet iş fırsatına evet dediğimizde bizi en çok etkileyen ve bugün neden AYMNet sorusu Aktif Yaşam firmasında neden Aktif Yaşam Merkezi firmasına evet dediğinizde bu soruya şu şekilde cevap vermeye çalışıyoruz ki gerçekten bugün burada olmamızın ana nedenleri de bunlar. Öncelikle ürün kalitesi, iyi yönetilen kurumsal bir firma ve tabii ki emeklerinizin karşılığınızı çok net bir şekilde alacağınız muhteşem bir çalışma planı. İşte bugün bu firmanın özet olarak bu firmadan bahsetmeye çalışacağım ve sizi bilgilendirmek noktasında gayret göstereceğim. Şimdi sunuma geçelim isterseniz. Evet, AYMNet firması Aktif Yaşam Merkezi olarak açılımı olan bu firmamızla ilgili sunumumuza başlayalım. Evet değerli dostlarım, her bir fırsat biliyorsunuz karşımıza geldiğinde biz bu fırsatı görebildiğimiz takdirde ve bu fırsatın içerisine girebildiğimiz takdirde ancak bizim için fırsat olur. AYMNet sizin için bir fırsat olacak mı bilmiyorum. Biz bu fırsatı gördük ve değerlendiriyoruz. 21. yüzyılın ticaret modelini kullanıyor AYMNet Aktif Yaşam Merkezi. Kısaca bu sunumu dinlediğinizde kendinize sormanız gereken bazı sorular var. İsterseniz bu soruları beraber bir soralım. Aslında kendinize sormanız gereken çok önemli sorular var ve bu sorulardan bir tanesi neden bugün bu sunumu dinliyorsunuz? Bugün buradan ne öğrenmeyi bekliyorsunuz? Bu sunumu dinliyorsanız acaba bu sunumdan ne öğrenmeyi bekliyorsunuz? Daha iyisini hak ettiğinizi düşündünüz mü? Ve tabii ki bu soruları kendinize sorduktan sonra bu sunduğumuz iş fırsatının ona göre değerlendirmesini mutlaka sizler yapacaksınız. AYMNet 2009 yılında Aktif Yaşam Merkezi firması olarak bir danışmanlık firması olarak kuruluyor değerli dostlarım. Ve 2015 yılına kadar yaptığı Ar-Ge'lerin sonucunda network marketing dünyasında yerini alan bir firma. Aktif Yaşam Merkezi'nin değerli kurucuları Sibel İlhan Sağlam çifti.
Evet, firmamız bu arada Bursa'da genel merkezi. Onu da bilgilendirmekte, bu bilgiyi de vermekte fayda var. Sahip olduğumuz dostlarım çok önemli uluslararası belgeler var. Fakat ben bu belgeleri zaten AYMNet linklerine tıkladığınızda görebileceğinizi bildiğim için burada hemen bizi çok etkileyen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Düzce Üniversitesi GETAT Merkezi tarafından ürünlerin toksikoloji testi yapılmıştır. Şu an bu sektörde böyle bir toksisite deney raporu olan bir firma yok. Bu kullandığınız ürünlerin size herhangi bir yan etki olmayacağının, yan etki göstermemesiyle alakalı bir raporlu bir belge. Evet, kısaca Düzce Üniversitesi, Düzce Teknopark, KOSGEB projeleri, Isparta Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi, Surder üyeliği, Kalder üyeliği ve Samsun Üniversiteleri ile işbirliğimiz var. Burada da işbirliği yaptığımız kurumların logolarını zaten görebiliyorsunuz ki bununla alakalı da sizler gene dediğim gibi internet üzerinden bu firmanın bu çalışmalarını izleyebilirsiniz. Sağlık Ürünleri Derneği üyeliğimiz devam etmekte. Bu dernekte kimler var ona bakalım. Eczacıbaşı, Bayer, Solgar, Sandoz, Vefa gibi oldukça güçlü firmaların sadece Surder'de üye olabildiğini görüyorsunuz. Evet, AYMNet aynı zamanda Kalder üyesi. Kalder, Avrupa Mükemmellik Yönetim Modeli olarak kendini benimseyerek Ulusal Kalite Hareketi. Şimdi bu kalite hareketinde sektörde tek olabilmek adına 424. bir firma olarak AYMNet de burada yerini aldı. Bu da çok önemli bir gerçekten bir dernek. Bunu da araştırırsınız. Evet, AYMNet çok yakında Bulgaristan Genel Merkezi ile tüm Avrupa Birliği ülkelerinde artık sadece distribütörlerimizin bir link göndererek Avrupa'nın birçok ülkesinde iş kurabilme imkanı da oluşacak. Bununla ilgili de artık gün sayıyoruz değerli dostlarım. Evet, burada meme kanseriyle savaşan tanıdığınız var mı dediğimizde burada preklinik ve Ar-Ge çalışmalarımızdan özellikle reishi mantarının bu konudaki başarılarını raporlamış firmamız. Evet, hemen arkasında literatüre giren ilk Türk, hatta tek Türk network marketing firmasıyız ülkemizde. Bununla ilgili Ar-Ge ve preklinik çalışmalarımız var. Burada reishi mantarımızın, kurkumamızın, zerdeçalın içinden çıkan kurkumin maddesiyle, çörek otuyla harmanlanmış bu mükemmel ürünün, çok özel bir diş macunumuzun ve prebiyotik probiyotik formatıyla ürünlerimizin de literatüre girdiğini görebiliyorsunuz. Evet, sağlıklı yaşam adına sağlıklı kahvelerimiz, sağlıklı içeceklerimiz, güzellik ürünleri, kişisel bakım, renkli kozmetik, kilo kontrolü, negatif iyon bazlı ürünlerimiz, transdermal bantlarımız ve tıbbi bitkilerden oluşan gıda takviyelerimiz var. Hemen kısaca gıda takviyelerimizin üzerinden hızlıca geçmek istiyorum. Evet, iki tip kolajenimiz var burada. Tip 1 kolajen ve tip 2 kolajenimiz, kalsiyum, magnezyum, çinkomuz, soft multivitaminimiz, vitamin 5 arı ürünleri, C vitaminimiz, omega 3'ümüz, kril yağımız, Prebiyotik, probiyotik formatıyla olan gıda takviyemiz, beta glukonumuz, iMix Pro, Ginseng, For a Friend, Reishi, Kurkuma, Sajex, PSA, Pilles, Form Complex, çocuklar için özel bir multivitamin gıda şurubumuz, Ayment Spray B12 ve gene Slow Spray formatıyla iki tane gıda takviyemiz bulunmakta. Sizler de takdir edersiniz ki ben bu sunumun içerisinde bu ürünleri detaylı anlattığımda sadece bunlar çok ciddi zaman kaplayacak. Bununla ilgili detaylı ürün sunumlarımız var. Evet, şimdi renkli kozmetik ürünlerimize baktığımızda gördüğünüz gibi kompakt powderlardan tutun, lipsticklerden, maskaralardan, çok özel şampuanlardan, kırışıklık kremi, botoks dudak rujlarımızdan tutun da gene muhteşem sabunlarımız, leke karşıtı kremlerimize ve özel sıvı kolajenlerimize kadar birçok renkli kozmetik ve kişisel bakım ürünlerimiz de bulunmakta. Şimdi içecek grubumuza geçtiğimizde hemen iki tip kahvemizin olduğunu, reishi mantarlı ve aynı şekilde vitaminli klasik kahve şeklinde ve latte moduyla iki kahvemizin olduğunu görüyorsunuz. Kitosan muhteşem bir içecek. Aynı zamanda bir kilo kontrol içeceği, muhteşem doğal bir enerji içeceğimiz ve özel bir aktif form çayımız bulunmakta. Evet dostlar, negatif iyon bazlı ürünlerimizden negatif iyon kartımız, enerji ve denge bilekliğimiz. Burada ağrı bantlarımızdan gene bir tanesi, daha doğrusu transdermal bantlarımızdan birini görüyoruz. Antikanserojen temizlik ürünlerimiz ve kadın sağlığı ile ilgili muhteşem petlerimiz burada gene detaylı ürün sunumlarında mutlaka dinlemenizi istediğimiz ürünlerden. Lip Palm dudak koruyucularımız çıktı, bebek şampuanımız çıktı, doğal güneş kremlerimiz çıktı ve kötü koku giderici oda spreyimiz de şu an stoklarda yerini aldı. Evet, şu an özel bitkisel içerikli rolonlarımız stoklarda, konsantre toz çayımız çok yakında stokta olacak. Belki de bu sunumu dinlediğinizde bu ürün de stoklarda olacaktır. Evet, transdermal bantlarımızdan detoks ayak bantı, melatonin salgılayan bir bantımız var ve gene aynı şekilde kilo kontrolü yapabileceğiniz zayıflama bantımız bulunmakta. Şimdi hemen ürün sonuçlarımızı buradan kısa kısa geçelim. Gene kendi takımımızdan özellikle kolajen sonuçlarımız, gene kist, yağ bezesi gibi problemlerle alakalı sonuçlarımız, kilo kontrolü sonuçlarımız, aynı şekilde arkadaşlarımızın sahada çok önemli aldığı birçok sonuç da var. Burada da AymNet firmasına başlamadan önce ailece Bendeniz'in ailesi burada gözükmekte. Eşim, ben, oğlum, küçük oğlum ve aynı şekilde ürünleri kullandıktan 6-7 ay sonraki Gördüğünüz inanılmaz bir form tuttuk gerçekten. Ürün olmazsa sektörde çalışma planının mükemmel olması da hiçbir işe yaramaz dostlarım. Bunu da burada bir dipnot olarak göstereyim. Evet, girişimci planımızdan bahsedelim. Her network marketing firması gibi bizim de bir çalışma planımız var. Biz bu bütünlüğü severek gelmiştik AYMNET'e. AYMNET'in ürünleri çok güzeldi. İnanılmaz bir kurumsal yönetim ve inanılmaz yapılan çalışmalar ve gerçekten ürünleri kullandıktan, ürünleri gördükten sonra çalışma planının içerisine dahil olduktan sonra bir kere daha aşık olmuştuk biz AYMNET firmasına. Evet, öncelikle AYMNET firmasında bağımsız bir girişimci olabilmeniz için bu firmanın ürünlerini alıp kullanmanız gerekiyor değerli dostlarım. Hemen şöyle kısaca bakalım. Biz eğer bu noktada ürünleri alırsak %15, %25 indirimli ürün alma imkanımız olacağı gibi ilk kayıt gelirinden referans primimiz %15 ile %22 arasında olabilir. Hemen altına baktığımızda hızlı başlangıç bonuslarımız var. İlk 30 günde distribütörlerimiz eğer bu işi gerçekten benimseyip yapmaya karar verdiğinde firmanın ekstra bir destek bonusu var. Hemen ikili kol çalışmasında binary denilen grup primi %4 ila %13 arasında ve aynı şekilde liderlik gelirlerimiz de 9 derinliğe kadar ödeniyor. Bu ücretsiz yurt içi ve yurt dışı seyahatleri de ücretsiz olduğu için bu kazanç planının içerisinde bir kazanç olarak görülmekte. Aynı şekilde ürün promosyonlarımız devam ediyor. Burada mevcut klasik ticaretle network marketing arasındaki yapıyı ben size kısaca özetleyeyim. Bir üretici firma var gördüğünüz gibi ve tüketici. Klasik ticarette biliyorsunuz bu şekilde bir yöntem uygulanmakta. Network marketing sektörü sadece bunu değiştiriyor. Yani üretici firma tüketiciyi görerek burada dönen kar marjını ve reklam giderlerini biz distribütörlerine ödüyor. Evet, burada gene firmamızın seviyelerinden bahsedeyim kısaca. Örnek verecek olursak yaklaşık şu anki son zamlarla 700 liralık bir ürünle başlayıp firmanın %15 ürün indirimi, %15 referans kazancı, %4 grup kazancıyla başlayıp liderlik kazançlarını da alabileceğiniz, fakat firmamızın en yüksek seviyesi yaklaşık şu an 9000 TL'ye tekabül eden bir seviyeyle, yani siz bir kereye mahsus bu ürünleri seçerek, herhangi bir paket gelmiyor size, seçerek aldığınızda da evet en üst seviyemiz platin dediğimiz seviye %25 ömür boyu indirim hakkı, %22 referans kazancı, %13 grup kazancı ve gene liderlik kazançlarıyla bu işte yerinizi alabiliyorsunuz. Evet, tekrar söylüyorum, bunu sık sık tekrarlıyorum. Bu bir özet sunum, mutlaka detaylarını siz bu videoyu izledikten sonra AYMNet Aktif Yaşam firması yapan ya da bizler vasıtasıyla detayları alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet.
Hemen burada bir çalışma planımıza örnek bir tablo göstereceğim. Bizde değerli dostlar ürünlerin bir PV ve bir CV değeri var tüm firmalarda olduğu gibi. Bizdeki artı şu, bizde PV'ler kariyeri belirlerken CV'ler kazancı oluşturuyor. Bizim CV oranlarımız bugün piyasadaki en yüksek CV oranlarına yakın. Neredeyse TL bazlı CV'lerimiz var. Bu çok çok önemli. Özellikle sektörü bilenler bunun ne demek olduğunu anlayacaklardır. Evet, baktığımızda hemen burada eğer biz platin seviyesiyle başlar ve iki platin seviyesi oluşturursak burada arkadaşlar yaklaşık hemen böyle bir kazanç oluşacak. Bakın görüyorsunuz. Şu an bu gelir ortalama yaklaşık 6-7 binleri buluyor ve eğer bunu kopyalatır, danışmanlık yapar, arkadaşlarınızdan bu işten para kazanmasını sağlarsanız onlar da aynı kazançları elde ederken sizin priminiz bakın artıyor. İşte network marketing'de birçok farklı çalışma sistemi var. Eğer siz de böyle bir iş yapmaya karar verirseniz lütfen çalışma planlarını çok iyi inceleyin. Özellikle bu konuyla alakalı emeklerinizin boşuna gitmemesi adına çalışma planına da ürünlere inandığınız kadar inanmanız gerekiyor çünkü. Evet, burada 6 aylık bir plandan bahsediyor arkadaşlarımız. Bunu da ben hızlı bir şekilde geçeceğim. Detayları dediğim gibi bize ulaşarak alabilirsiniz. Burada 6 aylık bir çalışma planı uyguladığınızda sayılarla baktığımızda 365 kişi sağ kolunuzda, 365 kişi sol kolunuzda olursa bunu sadece siz değil takımınızla birlikte başardığınızda ortalama yaklaşık 25.000 TL ve üzeri sadece bir pasif gelire ulaşabilirsiniz ki bunun içerisinde liderlik gelirleri ve referans gelirleri olmaksızın olacak bir gelirden bahsettim. Burada da kariyerlerimiz var. Yeşim, İnci, Safir, Yakut, Zümrüt ve Diamond'a kadar giden kariyerlerimiz var. AYMNet çalışma planında kariyerlerin sizin derinlik gelirleriniz, liderlik yani matching gelirlerinizi artmasına neden oluyor. O yüzden bizde 9000 TL seviyesinde bir ürün alarak bu işe başlayan bir kişi, bir distribütör, bir girişimci gelir olarak referans geliri ve eşleşme gelirinin tavandan alıyor zaten. Burada kariyerler yani sağ ve sol kolda dönen cirolarınızı ve grubunuzdan bu işi yapacak arkadaşlar çıkarmaya başladıktan sonra kariyerler oluşuyor. Onlar da 9 derinliğe kadar sizin liderlik primlerinizin artmasına neden oluyor aslında, bunu net ifade edebilirim. Evet, sunumu burada sonlandırıyorum. Benim sizlere buradan söyleyeceğim tek bir şey var. AYM Yaşam firması kesinlikle ve kesinlikle Tecrübelerle 10 yani yaklaşık 8-9 yıl tecrübeyle bizim bir bütünlük gördüğümüz hem ürün anlamında hem firma yönetimi anlamında hem de çalışma planında bir bütünlük gördüğümüz bir firma. O yüzden siz değerli dostlarım, özellikle bu sektöre gönül vermiş dostlarım, lütfen firma ararken bu bütünlüğe önem gösterin. Çünkü sadece ürünlerin çok iyi olması, sadece firmanın iyi yönetilmesi bile bazen işe yaramayabiliyor ne yazık ki. Çünkü ürünleriniz iyi olmazsa ne yazık ki pasif gelire ulaşmakta zorlanacaksınız ve ürün grubunun çok çeşitli olması ve herkese hitap edecek olmasının da çok çok büyük bir önemi var. İşte AYMNet'te hem ürün kalitesi çok yüksek hem birçok insana hitap edecek geniş bir ürün yelpazesi var. Aynı zamanda firmamız çok iyi yönetiliyor. Etik kurallar başta olmak üzere firmanın lojistiğinden kargo yönetimine kadar her şey muazzam. Aynı zamanda da muhteşem, sizin emeklerinizi çok net bir şekilde alabileceğiniz muhteşem bir çalışma planı var. Evet, sağlıcakla kalın, başarı yakanıza yapışsın. İnşallah sizler de bu anlattığımız fırsatı net bir şekilde görebilirsiniz. Hoşça kalın.